Adam.
Nerede?
Dışarıda.
Lan burada. Öldü. Diğeri nerede?
Burada bir tane koşuyordu.
Vurdum işte. Aha.
Hallet onu ya.
Öldü o da.
Biri başka biri vurdu. Başka biri vurdu.
Başka biri sıktı. Başka biri vurdu. Arkadan iki kişi geliyor. Vuramadım. Vurdum. Vuramadım. Yedim.
Arkadan mı yiyoruz ya?
Hayır hayır, adamlar önümüzde. Vuramadım. Kalkan bastılar. Bir tanesi burada. Vurdum.
Bekle beni. Bekle beni. Kalkan basacağım.
Ona da vurdum. Düştüm. Düştüm. Amına koyayım, düştüm. Sen de öldün. Videomuzun sonuna geldik dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seriyi beğendiyseniz destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.